Hesapladı oraya attı yani.
iki sıfır aldığın maçı on altıdan üç iki veriyorsan affedersin.
Sağ olun. Başarılar.
Şöyle toplu alalım Osman abi. Onu da alayım mı?
Çekiyor. Beşinci madalya. Evde madalya. Oldun bayağı. Hadi bakalım. Bu da ödülün. Tut bakalım ödülünü de.
Evet. Ahmet buradayız. Teşekkürler.
Bunlar kupaları kaptın yani. Tebrik ediyorum seni. Çok hızlı bir ilerleme olmuş. Hadi başarılar bakalım. <laughs> Evde çok mu var diyorsun yoksa? Ha, tamam. Hadi bunları da yanına koyarsın. Kupanla birlikte. Kaça gidiyoruz? Beş. İyi, tebrik ediyorum seni. Maşallah. Seni iki kere tebrik ediyorum. Senin üstün azminden dolayı.
Tamamdır.
Merhabalar. Merhabalar. Merhaba. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Öyle mi? Merhaba çocuklar. İyi misiniz? Nasıl geçti yarışma? Güzel miydi turnuva? Aa, tebrik ederim. Beğendiniz mi burayı? Evet. Bizim parkımız da vardı. Ondan da arada sırada çaylı aslında. İyi. Tebrik ederim.
Belediyemizce otuz Ekim yedi Kasım tarihleri arasında düzenlenen Cumhuriyet Satranç Turnuvası ödül törenine hoş geldiniz. Sizleri Kurtuluş Savaşı'nda mücadele vermiş, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şehitlerimiz ve gazilerimiz için bir dakikalık saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Evet, buradayız efendim.
Ha, ona fırsat buldu orayı.
Buradayız efendim. Teşekkürler. Buradayız arkadaşlar.
Buraya bakın arkadaşlar.
Teşekkürler.
Uşak Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çakın'ı davet ediyorum.
Evet, tebrik ediyorum çocuklar. Başarıların devamı. Başka madalya var mı evde? Gitme. Var. Aferin sana. Hadi bakalım bunları da yanına koy. Tebrik ediyorum. Kaça gidiyorsun sen? Üçe gidiyorsun. Tamam. Ne yapacağız ödülü? Aldık ha. Bilmiyor musun daha?
Evet, kupanı da kaldır biraz.
Karar vermedin mi?
Kupanı da kaldır.
Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür.
Tamam, bir dahakine inşallah alırız. Tamam. Ne yapacağız ödülü? Karar verdik mi?
Tamamdır.
Tamam. Tebrik ediyoruz çocuklar. Hadi bakalım.
Kübra kaldır kupayı da. Kübra.
Kupan da görünsün. Şunu ben tutayım, sen onu tut. Ha. Hadi bakalım. Ha. Aferin sana. Hadi bakalım. Tebrik ediyorum. Gel. Spor dolu bir hafta sonu geçiriyoruz gençlerimizle birlikte. Dün Ulubey Kanyonları'nda genç kuşak ekibimizle birlikte güzel bir yürüyüş gerçekleştirmiştik. Bugün de yine belediyemiz tarafından düzenlenmiş olan masa tenisi ve satranç turnuvalarının ödül törenlerini yaptık hep birlikte. Pandemi sonrasındaki kısıtlamaların hafiflemesiyle beraber Uşak Belediyesi olarak yoğun bir şekilde kültürel ve sportif aktivitelerimizi gerçekleştiriyoruz. Spor her anlamda gençlerimizin zihinsel ve fiziksel olarak gelişimi için son derece önemli. Belediye olarak da biz de onları hem teşvik etmek hem de e, bu ortamları sağlamak için de bu tarz turnuvaları sık sık gerçekleştirmeye bundan sonra da devam etmek istiyoruz. Bugünkü satranç turnuvamızın bir güzel özelliği de e, mahallemize, şehrimize yeni kazandırmış olduğumuz Şerafettin Sağıroğlu Eğitim Yaşam Merkezi'ndeki ilk organizasyonumuz olması da bizi aynı zamanda mutlu etti. Burası da tüm e, şehrimiz için, mahallemiz için e, hayırlı olmasını temenni ediyorum ve buranın kazandırılmasını sağlayan e, hayırseverimize de e, tekrar teşekkür ediyorum. E, bizler sporun ve sporcunun daima yanında olmaya bundan sonra da devam edeceğiz inşallah.
Adım Eymen Mutlu Seyrek. dokuz yaşındayım. Herkes emeğini harcadı. Her rakip birbirinden zordu. Böyle turnuvanın devamlısını, devamlı gelmesini isterim.
Melih Ünlü, on bir yaşındayım. Rakiplerim zorluydu.
Şey, Hakan Yalçın'la yaklaşık sekiz senedir Uşak'ta turnuvalara katılıyorum. Bu turnuva yani sekiz sene boyunca girdiğim en büyük turnuvaydı. Yani çok memnun kaldım. Yani teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ortamı beğendim. Gerek nasıl diyeyim böyle tuvalet olsun şey olsun yani her şey güzeldi benim için. Böyle ikram da böyle çay, su yani ben memnun kaldım. Teşekkür ederim. Devamını beklerim.
Hadi bakalım inşallah. Başarılarınızın devamını bekliyorum.
Adım Eren, soyadım Tekin. Böyle turnuvaların devamı gelmesini istiyorum.
Tamam bakalım. Ben de sana başarıların devamını diliyorum. Tamam.
Tebrik ederiz. Çok sağ olasın.
Hadi bakalım. Tebrikler.